Eğer bu oyuna dünyanın en iyi remake'i desem muhtemelen yanılmış olmam. Çünkü gerçekten başka hangi oyunun bu unvanı hak ettiğini bilemiyorum. Evet, Resident Evil 2 Remake çok güzeldi. Neredeyse kusursuz bir remake'ti diyebilirim. Ama abi, ben Resident Evil 4 Remake'i her oynadığımda zevk alıyorum. Dead Space Remake'i oynadım. Resident Evil 3 Remake'i oynadım. Bunlar güzel remake'lerdi. Haklarını yemeyeyim ama yakışıklı ajanım Leon'un yanına yaklaşamazlar. Leon bir numara. Leon en iyisi. Dick Riding'i bırakmam lazım. Leon güzel de bir yakışıklı güvenlik kadar olamaz. Yanından bile geçmez. Onlarda Chris varsa bizde Testo Taylan var. Onlarda Leon varsa bizde yakışıklı güvenlik var. Onlarda Ethan varsa bizde Polat Alemdar var. Bu arada sizce kim daha dayanıklı? Polat Alemdar mı yoksa Ethan mı? Evet, Ethan'ın kalbi söküldü, bıçaklandı ama hala yaşıyor. Bizim Polat da roket yedi, hala dimdik ayakta. Oyunuzu verin. Gavur ecnebi Ethan mı yoksa yurdun insanı Polat Alemdar mı? Ah, bu espri biraz fazla uzadı. Konumuza dönelim. Klasik Resident Evil 4'ü de oynadım, remake'i de oynadım. İkisi de mükemmel oyunlar. Klasik oyunu bir yıl içinde oynadım. Biraz geç oynadım. Sadece biraz. Oyun yaşlanmasına, kontrol problemlerine ve grafiklerin kötü olmasına rağmen gameplay'i aşırı güzel. Hikayesi ortalama üstü güzel diyebilirim. Grafiklere ve kontrol zorluğunu bir kenara bıraksam klasik Resident Evil 4 modern çağdaki aksiyon oyunlarına taş çıkarır. Aksiyonu çok tatmin ediciydi. Bu kadar eski bir oyundan bu kadar zevk alacağımı hiç düşünmezdim. Gameplay çok çeşitli ve vuruş hissi çok tatmin edici. Neyse, remake'e dönelim. Remake'i sevmemin en büyük nedeni aynı gameplay'i, aynı çeşitliliği korumuşlar. Üstüne üstlük gameplay'i çok daha eğlenceli bir hale getirmişler. Resident Evil 4 Remake için şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bana göre oyun third person bakış açısıyla oynadığımız en iyi korku hayatta kalma aksiyon oyunu diyebilirim. Grafik ve atmosfer konusunda Dead Space Remake çok başarılı bir iş olmuş ve Resident Evil 4'ten daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ama gameplay ve düşman çeşitliliği konusunda Resident Evil 4 Remake Dead Space'i tekme manyağı yapar. Tokat değil, hani tekme. Leon tekme atıyor ya, hani siz anladınız. Bildiğiniz gibi Resident Evil 4 Remake 24 Mart 2023'te çıktı. Capcom tarafından geliştirildi ve Capcom tarafından dağıtıldı. 2024'ün Mart ayına kadar 7 milyon kopya sattı. Bu Resident Evil 4'ü serinin en hızlı satan oyunu yaptı. Bence daha fazlasını hak ediyor. Neyse efendim, incelememize başlayalım. O zaman incelememize gameplay kısmı ile başlayalım. Öncelikle şunu söylemeliyim. Gameplay muazzam. Hiçbir oyunda bir düşmanı öldürdükten sonra bu kadar zevk aldığımı hatırlamıyorum. Vuruş hissi mükemmel. Animasyonlar çok iyi, düşmanın tepkisi çok iyi, yapay zeka iyi, silahlar çeşitli, düşmanlar falan derken oyunu sizi alıp götürüyor. İlk başlarda soruyorum, Resident Evil 4'ün remake'ini neden yapıyorlar? Gerek yok, klasik olan zaten iyi ama bu oyun beni linçleyeceksiniz farkındayım ama daha iyi. Üzgünüm, bunu söylemek zorundayım. Klasik oyunun gameplay'i çok çeşitli ve eğlenceli. Remake'in gameplay klasik kadar olmasa da çeşitli ve gameplay mükemmel. Bu gameplay üstünde gameplay tanımıyorum. Abi parry var. Parry'den sonra karşı saldırı imkanı var. Quick time event var. Bunlar mesela orijinalde yoktu. Bu parry mekaniği oyunu acayip eğlenceli bir hale getirdi. Keşke diğer korku hayatta kalma oyunlarında da bu parry mekaniği olsaydı. Dead Space Remake'i çok sevdim ve dedim ki keşke bu parry mekaniği Dead Space Remake'te de olsaydı. Tadından yenmezdi. Ama her şey istediğimiz gibi olmuyor. Ben mesela çok güzel resimler çizmek istiyorum.
Uçan kaçan adamlar çizmek istiyorum ama sonuç bu. Evet biliyorum, bu da güzel ama daha iyi olabilirdi. Konumuza dönecek olursak demek istediğim şey şu. Resident Evil 4 Remake'in gameplay o kadar iyiydi ki diğer oyunların da benzer mekanikleri kullandığını görmek isterdim. Gerçekten bu oyunun aksiyonu mükemmel. Tabi aksiyon her şey değil. Vuruş hissi de önemli. Ve şunu söylemeliyim ki bu oyun vuruş hissi konusunda da mükemmel. Hiçbir oyunda pompalıyla bir düşmana yakından sıktığında daha fazla tatmin olamazsın. Bu oyun vuruş hissi konusunda da mükemmel. Sıktığınız her kurşunun gücünü ve düşmanın tepkisini görüyorsunuz. Bu her aksiyon, her shooter oyunu yapması gereken bir şey. Dediğim gibi oyun vuruş hissinin mükemmel olmasının yanı sıra bir sürü mekaniğe sahip. En sevdiğim mekanik bıçağınla yaptığın parry mekaniği. Çok zevkli ve işe yarar bir mekanik olduğunu söylemeliyim. Karşı saldırı mekaniği güzel, Quick Time Event mekaniği güzel, aksiyon mekanikleri de güzel. Bu oyundaki mekanikler çok kaliteli ve eğlenceli. Ayrıca oyun çeşitliliği konusunda da iyi. Oyunda yeteri kadar silah var diyebilirim. Standart bir Amerikan ailesinin sahip olduğu kadar değil ama milliyetçi bir Türk ailesinin sahip olduğu kadar diyebilirim. Şaka bir yana oyun silah çeşitliliği konusunda da iyi. Tabancanın 4 çeşidi var. Pompalının 4 çeşidi var, SMG'nin 3 çeşidi var ve özel silahlarınız var. Daha ne istiyorsun ne? Ordu kurmaya yetecek kadar silah var. Adam Polat Alemdar 2 olmuş. Oyun silah çeşitliliğinin yanı sıra düşman çeşitliliği konusunda da mükemmel. Birçok farklı boss var. Dedektif Şahin Göz, Küçük Enişte, Doktor Testere, Şımarık Velet, Körebe, Wolverine. Ah, bu bosslardan nefret ediyorum. Körebe Wolverine'in arkalarından vurmak çok zor ve bu insan düşmanlar her taraftan çıkıyor. Ah, bu odadan nefret ediyorum. Çünkü ne yaparsan yap zorlanacaksın. Dediğim gibi bosslar iyi, zorlayıcı ve eğlenceli diyebilirim. Boss çeşitliliği fazla ve bu güzel bir şey. Sadece bosslar değil, birçok farklı düşman var. Normal düşmanlar var, Beyblade kafa var, kurtlar var ve şunu söylemeliyim ki kurtlardan nefret ediyorum. Çok hızlılar ve reaksiyon zamanı bırakmıyorlar. Bu uçan yaratıklar da çok sinir bozucu. Kamufle olup seni şaşırtıyorlar. Eğer normalde küfreden biri olsaydım bu düşmanı ve bu düşmanı tasarlayan geliştiricileri 5 dakika boyunca rahat rahat söverdim. Bence hak ederlerdi. Ulan bu optimun böcekleri niye her taraftan fırlıyor? O kanatlarını bir yerine monte edeceğim. O parlayan gözünü. Neyse, kendimizi bozmayalım. Resident Evil 4 Remake düşman çeşitliliği konusunda da mükemmel. Bence Resident Evil 4 Remake aynı türde oyunlar arasında en iyi oyun diyebilirim. Rahatça. En iyi aksiyon oyunu diyemem ama en iyi korku hayatta kalma oyunu rahatlıkla diyebilirim. Çünkü bu kategoride daha iyi gameplay sahip bir oyun düşünemiyorum. Yani o yüzden şu anlık Resident Evil 5 Remake çıkana ya da Resident Evil 9 çıkana kadar en iyi oyun diyebilirim. Belki de Dead Space 2 Remake daha iyi olacak, bilemiyorum. Bunların yanı sıra oyunda güzel bir upgrade sistemi olduğunu söylemek zorundayım. İstediğin, aldığın bütün silahları geliştirebilirsin. Oyunun geliştirme sistemi çok güzel. Her silahın farklı avantajı var ve sana uygun olanı son seviye yapıp John Wick olabilirsin. Mesela 4 çeşit pompalı var. Bunlardan sana en uygun olanı seçip kullanabilirsin ve hepsi birbirinden farklı özelliklere sahip. Sana uygun olanı seç ve geliştir. Ayrıca silahlarını geliştirmek için sana haliyle para lazım. Para kazanmak için de gözünü dört açman lazım. Mücevherler, kolyeler, yakutları toplaman ve satman gerekiyor. O yüzden ana yoldan biraz şaşmak elzem. Bunun dışında Oyunun temposuna gelecek olursam oyunun temposu gayet güzeldi. Hatta tam istediğim tarzda. Bir bölgeye gidiyorsun, düşmanları temizliyorsun ve bölgeyi rahat rahat arıyorsun, inceliyorsun. Aksiyon tadında. Gerektiği yerlerde durağan bir oyun. Hiçbir zaman aksiyon az diye şikayet etmedim. Hiçbir zaman aksiyon çok diye de şikayet etmedim. Bence bu dengeyi çok iyi planlamışlar. Bölümlerde aksiyon kıtlığı çekmiyorsunuz. Ayrıca bölümler genellikle birbirinden ayrıydı. Neredeyse her bölümde farklı bir düşman ile karşılaşıyorsunuz. Farklı şeyler yapıyordunuz. Bu şeyler de eğlenceliydi. Yani sevdim. Bölümler birbirinden farklıydı ve güzeldi. Örneğin tren bölümü. Farklı olması güzel hissettirdi. Şimdi bu oyun olmazsa olmazlarından bahsedelim. Boss savaşlarından. Boss savaşları güzeldi. Gameplay biraz farklılık ve heyecan katıyordu. Biraz da olsa zorlandığımı söylemem lazım. Bu zorluğa biraz sinir oldum fakat gameplay'inden zevk aldığımı söylemeliyim. Bütün bosslar birbirinden farklıydı ve güzeldi ama benim favorim Krauser. Krauser iyi bir boss'tu çünkü Krauser'a karşı oynarken gameplay'in doruk noktasına ulaşıyorduk. Çünkü ona karşı oynarken öğrendiğin her şeyi kullanman gerekiyordu. Parryleme, perfect parryleme, quick time event, karşı saldırı gibi. Bu boss biraz zorlayıcıydı ama oyundaki en iyi boss olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Diğer bosslar da iyiydi ama Krauser'ın yanına yaklaşamazlar. Bosslardan ziyade oyunun zorluğu tam istediğim tarzdaydı. Gerçi oyunun zorluğunu siz seçiyorsunuz, ona rağmen oyunun zorluğu tam istediğiniz tarzda olacak. Normal zorluğu seçerseniz oyun ilk oynayışta sizi biraz zorlayacaktır. Oyunu ikinci kez bitirir ve hardcore'u seçerseniz oyun yine sizi biraz zorlayacaktır. Yani oyunun zorluğunu genel olarak sevdim. Bazı yerler diğerinden daha zor ama genel olarak biraz zorlayıcı ve eğlenceli bir tarzı var. Peki bu oyunu özel yapan şey ne? Aslında birçok faktör bu oyunu özel yapıyor. Oyunun vuruş hissi, sunduğu gameplay zenginliği, düşman çeşitliliği, silah çeşitliliği, aksiyon mekaniklerinin sağlamlığı derken bu bütünlük Resident Evil 4 Remake'i özel yapıyor. Sadece oyun yaptığı şeyi çok iyi yaptığı için özel bir oyun. Oyundaki vuruş hissi çok iyi, gameplay yeteri kadar çeşitli, düşmanlar farklı hissettiriyor, bu gibi şeyler birleşince ortaya özel bir şeyler çıkıyor. Genel olarak oyunun gameplay'i mükemmel. Daha fazla söze gerek yok. Hikayeye geçelim. Aa, hikayesi. Bu oyunun hikayesini sadece Ada Wong, sadece Luis için bile seversin. Oyunun hikayesini sevdim. Temposunu sevdim. Hikayesi güzeldi. Orijinal oyunun hikayesinin neredeyse aynısı. Orijinal oyunun hikayesini de sevmiştim. Bazı şeyler değişmiş, bazı olaylar klasik Resident Evil 4'te daha iyiydi. Örneğin Leon, ah kadınlar, neden hep böyleler? Ama Resident Evil 4 Remake'te hayatımın hikayesi. Yani klasik oyun biraz daha cesurdur bazı sözleri iletme konusunda. Onun dışında hikaye ve olaylar, hatta karakterler pek değişmiyor aslında. Remake Luis'i daha çok sevdiğimi söylemeliyim. Bazı olaylar açısından remake daha iyi. O yüzden klasik oyunun hikayesi daha iyi diyemiyorum ya da remake'in. İkisinin de hikayesi güzel ve senin ne olacağına dair merak ettiriyor. O yüzden hikayenin sürükleyici ve güzel olduğunu düşünüyorum. Elbette mantıksız bulduğum birkaç nokta var. Mesela bu herif birkaç fırsatı olmasına rağmen Leon'u öldürmüyor. Mesela burada plot armor diye bağırdım. Yani bunun gibi şeyler olmadı değil ama hikaye genel olarak güzeldi. Hikayenin temposu da güzeldi. Gereksiz pek bir şey yoktu. Gereksiz karakter yoktu. Gereksiz ana hikaye detayı falan yoktu. Var olan her şey neredeyse hikaye için gerekliydi.
Bu güzel çünkü hikayede sonraya bırakılacak detaylardan nefret ederim. Gereksiz karakterler, gereksiz olay örgüsü falan boşa zaman kaybı gibi geliyor. Dediğim gibi hikayenin temposu güzeldi çünkü gereksiz karakter yoktu. Oyundaki her karakteri sevdim. Ashley'i sevdim. Tatlı, biraz sinir bozucu ve akıllı bir karakter. Leon'u sevdim, biraz umursamaz gibi duran, insanları önemseyen güçlü bir karakter. Luis'i de sevdim, geçmişte hatalarını affettirmeye çalışan şakacı biri. Tek tek saymayayım ama her karakteri görmesi zevkliydi. Oyunun karakterleri güzel, hikayesinin kendisi ilgi çekici ve sürükleyici. Genel olarak hikayeyi sevdiğimi söyleyebilirim ve ana karakterleri önemsediğimi. Ben genelde karakterleri kolay kolay önemsemem ama Resident Evil 4 Remake'te çoğu karakteri önemsedim. Neyse, gelelim grafiklere. Yani gördüğüm en iyi grafikler değil ama grafiklerin de bir kusuru olduğunu düşünmüyorum. Düşman tasarımları iyi, silah tasarımları iyi, mekan tasarımları iyi, animasyonlar güzel, Ada Wong güzel. Şöyle söyleyeyim, grafikler iyi ama God of War ve Last of Us'taki gibi hayran bırakacak kadar değil. Belli bir seviyenin üstünde, göze güzel gözüküyor ama abartmamak lazım. Grafiklerden ziyade ben daha çok atmosferi beğendim. Atmosferin karanlık tonunu çok iyi yansıtmışlar. Oyun bir korku oyunu değil genel olarak ama o karanlık tonu, o atmosferi, korkunç olayları çok iyi yansıtmışlar. Atmosferi en iyi Resident Evil oyunu diyemem ama atmosferi gayet başarılı. Dediğim gibi oyunun grafiksel anlamda hiçbir eksiği yok. Grafikleri güzel ve animasyonları akıcı. Animasyonlar gerçekten çok iyi. Blokladığında Leon'un yaptığı hareket, tekme atması, tekme attığında düşmandan toz bulutu çıkması, tekmenin gücünü gösteriyor. Bu gibi efektler karakterin gücünü, silahın gücünü daha iyi anlamanızı ve daha çok zevk almanızı sağlıyor. Grafik, atmosfer ve sesler üst kalite. Mükemmel ya da seni hayrete düşürecek grafikleri yok ama bu grafiklere ve animasyonlara çok rahat güzel dersin. Taktik zamanı. Bu bölümde oyun hakkında size birkaç ipucu vereceğim. Taktik 1. Perfect Parry yap. Perfect Parry sandığından daha kolay. Şöyle söyleyeyim. Düşman saldırmadan yarım saniye içinde space'e basarsan, yani parry butonuna basarsan yaparsın. İşte bu kadar basit. Tabii ki biraz riskli ve yapması biraz zor. Fakat düşmanın hareketlerini detaylıca incelersen ne zaman yapacağını anlarsın. Taktik 2. Her yere bak, her yere. Bu oyunda sağa sola gezdiğinde, yan yollara saptığında kesinlikle ödüllendirileceksin. Her baktığın yerde gizli bir mücevher ve kolye var. Taktik 3. Büyük silahlar büyük adamlar için. Bundan kastım çok bariz. Eğer boss ile çatışmıyorsan taramalı, pompalı ya da özel silahları kullanmanın bir anlamı yok. Bu silahların cephanesini harcama. Taktik 4. Tabanca sandığından daha güçlü. Onu her zaman kullanabilirsin. Bosslara karşı pek etkili değil ama normal düşmanlara karşı yeterince etkili. Biraz zorlasa da tabancanın altından kalkamayacağı yük yok. Ramon'u kolayca alt etmek. Ramon oyundaki en sinir bozucu boss diyebilirim. Eğer bu sinir bozucu herifi hızlıca öldürmek istiyorsan bunu yap. Şuraya git. Bu altın yumurtayı al ve Ramon'a fırlat. Fırlattıktan sonra bir SMG kullan. Tada! Ramon öldü. Taktikler bitti. Oyunu puanlayalım. Gameplay mükemmeldi. Bir kusur göremiyorum resmen. Gameplay mekanikleri çok kaliteli ve eğlenceliydi. Gameplay puanım 40 üzerinden 39. Not: bir puanı Kör Wolverine ve kamuflajlı ucubeler yüzünden kırdım. Hikayesi güzeldi. Karakterler de güzeldi. Karakterleri genel olarak önemsedim ve umursadım. Hikayesinin de ilgi çekici olduğunu söyleyebilirim. Ama mükemmel değil. Hikayeye puanım 30 üzerinden 27.
Grafikleri ve atmosferi de güzeldi ama öyle ağam şahım bir şey yoktu. Yanlış anlamayın, grafikleri ve animasyonları güzel ama gameplay kadar etkileyici değil. Grafiklere puanım 30 üzerinden 26 ve Resident Evil 4 Remake benden 92 puan aldı. Bazıları Resident Evil 4'ün bu puanı hak etmediğini düşünebilir. Bu oyunun sadece parry mekaniği bile güzel bir oyun olması için yeterli. Neyse, videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle videoların devamı için lütfen kanalıma abone olun. Ayrıca videolara beğenir ve yorum yaparsanız videonun daha fazla kişiye ulaşmasına yardımcı olursunuz. Ben isimsiz oyuncu, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.